Yetim ve Öksüzler Derneği olarak adak, akika, şükür, sadaka ve şifa kurbanlarınızı yurt içi ve yurt dışında ihtiyaç sahibi ailelere ve yetim ailelere ulaştırıyoruz. Gelin kurban çeşitleri nelerdir? Hep beraber bakalım. Adak kurbanı. Bir kişinin Allah rızası için bir olayın gerçekleşmesi halinde kurban keseceğine dair söz vermesidir. Olay gerçekleştiğinde kesmek vaciptir. Etinden yenilmez, tamamı fakirlere dağıtılır. Akika kurbanı. Yeni doğan çocuk için Allah'a şükür niyetinde kesilen kurbandır. Genellikle doğumun 7. günü kesilir ancak daha sonra da mümkündür. Etinden aile de yiyebilir, fakirlere de dağıtılabilir. Şükür kurbanı. Kişiye verilen bir nimet veya yaşayan bir güzellik için Allah'a şükür amacıyla kesilir. Nafile ibadettir, zorunlu değildir. Etinden herkes yiyebilir, paylaşmak faziletlidir. Sadaka kurbanı. Allah rızasını kazanmak, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek veya bir dileğin hayırlısıyla olması için kesilen kurbandır. Etleri genellikle fakirlere dağıtılır. Sadaka hükmündedir. Kişinin malına bereket, gönlüne huzur vesilesidir.